Bülent Ersoy hafta sonu bir mekanda sahneye çıktı. Diva sahne öncesi kameralarımızın karşısına geçti ve gündeme dair çarpıcı açıklamalar yaptı.
Bülent Ersoy Bergen filmi için ne söyledi?
Ben de çalıştı.
Yıldız Tilbe'nin tepki çeken sokak hayvanları açıklamasına nasıl yorum yaptı?
Ee, çok insani bir şey değil.
Gülşen'in cesur sahne kostümleri için ne dedi?
Başka yer kalmadı açılacak. <laughs>
Bülent Ersoy'la sahne öncesi birlikteyiz. Haftalık gündem değerlendirmesi yapacağımız Diva ile ilk olarak son günlerin en çok konuşulan filmi Bergen'i soruyoruz. Filmi henüz izlememiş Bülent Ersoy.
Ben de çalıştı. Alt kadromdaydı. Çok, çok fazla çalışmadı da sanırım iki kere mi ne çalıştı benimle. Ya ikidir ya üçtür, yalan konuşmayayım. Çok iyi bir kızcağızdı.
Son günlerin en çok tartışılan konusu Yıldız Tilbe'nin saldırgan sokak köpekleri için sarf ettiği sözler üzerine de çok ilginç konuştu Bülent Ersoy.
İnanınız onun evinde hayvanat bahçesi gibi. Kediler üstünde.
Evet, çok seviyor hayvanları.
Efendim.
Kötü bir niyetle söylemedi belli.
Asla.
Asla söylememişti.
O onu o, o şekilde söylemek istemedi.
Aynen, aynen.
Beş yaşındaki çocuk parçalanınca üzüntüsünden, o bir anne, e, yani e, onun için e, e, öldürün biraz e, tabii şey ama e, yanlış.
Yıldız Tilbe'yi korumak istedi Bülent Ersoy, hata yaptı affedin dedi.
Öyle onu yani e, kusuruna bakmasınlar insanlar, hayvanseverler.
Gülşen'le başlayan sahne kostümleri konusunda da yorum yaptı Ersoy. Sahne her türlü kostümü kaldırır dedi.
Sahne kaldırır. Sahne kaldırır. Ben yani e, bana baksan hepsinin anası yaşındayım hala da. Başka yer kalmadı açılacak. <laughs> Ay, ölüyorum.
Kenan Doğulu ve Beren Saat'in aileleri uzun bir aradan sonra ilk kez bir araya geldi. Beren Saat'in annesinin doğum gününün kutlandığı yemek çıkışı Beren Kenan ikilisi mutluluklarıyla adeta düşman çatlattı.
Kutlama sadece kuru bir fotoğrafla olmadı tabii ki. Kenan Doğulu, Beren Saat'e hadi aşkım anneleri de alalım yemeğe gidelim diyerek İstanbul gecelerini aktılar hep birlikte.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Kenan Bey, iyi akşamlar. Doğum günüydü Ayla Hanım'ın.
Evet.
Maşallah diyelim. Kutladınız.
Evet, kutladık.
İyi ki doğdunuz.
Çok teşekkür ederiz.
Efendim, konuşsaydık sizin. Çok kısa konuşalım. Annenizin doğum günü.
Yüzler gülüyordu, keyifler yerindeydi. Kenan Doğulu'nun annesi, Beren Saat'in annesi ve kamera görüntüsünün arkasında kalan birkaç akrabayla tam bir aile saadeti yaşandı gecede.
Pek böyle göremiyoruz sizi de ailecek.
Evet evet, pandemi sonrası yavaş yavaş hareketlenmeye başlayan İstanbul'un içinde biz de tabii yavaş yavaş İstanbul'un içine e, gelmeye başladık. <laughs>
Beren Saat de ekstra heyecanlıydı. Kadim dostu, eski rol arkadaşı Kıvanç Tatlıtuğ'la yeniden kamera Karşısına geçeceği için kalbi küt küt atıyordu.
Keyifli bir akşam yaşadınız.
Harikaydı, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor peki? Yeni projeniz hayırlı olsun diyelim. Galiba Kıvanç Tatlıtuğ'yla yıllar sonra tekrardan berabersiniz.
on dört yıl aradan sonra tekrar kamera karşısına geçeceksiniz.
Ya ama şimdi hiç o konuyla ilgili konuşamayacağım.
En azından nasıl bir, Nasıl bir proje geliyor?
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ya evet, ben şimdi bir şey söyleyemeyeceğim o konuyla ilgili. Resmi bir açıklama yapılana kadar iyi geceler. Çok teşekkür ederim.
Pek sır vermedi Beren Saat.
Evet.
Evet, onda çalışıyoruz ya. Çok iyi gidiyor.
Kenan Bey çok titiz olduğunuzu söyledi ama.
Çok. Yaza proje gelecek mi peki?
Yani olabildiğince iyi olmasına çalışıyoruz.
Geldik gecenin en romantik anına. Aşkın tarifine gerek kalmadan bizim de Kenan Doğulu'nun Beren Saat'i ne kadar sevdiğini anlatmamıza gerek olmadığının ispatına geldi sıra. Sık sık saç rengini ve modelini değiştiren Beren Saat'le ilgili bakınız değerli eşi Kenan Beyler neler söylüyor.
Değil mi arabaya?
Ben hallediyorum onu. En yakın hayranıyım.
Yok.
Aşk oyunu buna derler güzelim, aklını başından alır.
Kenan Doğulu'nun bir de ricası vardı.
on ikiden sonra canlı müzik yasağının kalkması gerekiyor. Buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. Bütün abilerimize, ablalarımıza bu konuda bir düzenleme yapmaları şart. Bunu sizi yakalamışken bu fırsat bu fırsat söylemek isterim arkadaşlar.
Son günlerin en çok gündemdeki ismi Gülşen'i de sorduk Kenan Doğulu'ya.
Gülşen'in son şarkısını beğendiniz mi peki? Çok konuşuluyor Lollipop.
Harika bir şarkı. Şahane bir prodüksiyon. Müthiş bir e, styling. Her şey çok güzel bence.
E, kostümleri ve sahnede yaptığı dans şovları da çok konuşuluyor. Onunla ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Onu dedim işte. <laughs> Bence çok güzel. İyi akşamlar.
Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç evlilik sorularını yanıtladı ve birçok sürpriz haber paylaştı. Her zaman el ele göz göze olan çiftimizin eğlenceli sohbetini birlikte izliyoruz.
Bir, bir arkadaşınızın da doğum günüymüş. Neler söyleyeceksiniz Gülce Hanım'a?
Evet, evet. Her şeyi biliyorsunuz, evet doğru. Evet, doğum gününe geldik arkadaşımızın. Kutladık, çıkıyoruz.
Evlilik tarihinin alındığına dair söylentiler vardı, doğru mu?
Siz söylüyorsunuz bunu.
Nereden duyuyorsunuz bunları?
Ne? Mi? Nerede söyledim?
Senin dil çıkardığını görmüyorlar ya şu an. Yok ya, öyle kesin bir şey yok ama tarihle ilgili bir net bir karar vermedik de yakın zamanda dedik.
Tarih yok, Yer yok. E, aklımızda hiçbir şey yok. Bir şeyler çıktı. Biz de bize sorulanlar üzerinden henüz öyle bir şey yok diye cevap verebiliyoruz sadece.
Peki bu yakın zamanı biraz daha tarihe bağlayabiliyor musunuz? Hani
Ne zaman yapalım Akif, sen söyle.
Akif, sen söyle.
Akif söyle. Tamam.
Bir saniye, Geç olabilir o.
Evet, ne zaman? yirmi ikisi müsaitsiniz. Nerede müsaitsiniz onu da söyleyin. Tamam Barış. Ee, yirmi ikisi Çeşme'de mi yapıyoruz? Tamam, siz ne diyorsanız o.
ben Demet Hanım'ın şahidiyim o zaman. Madem almışsınız.
Aa, harika.
Kız tarafı.
Demet Hanım ne zaman nerede istiyorsa orada evleniyoruz. Haberiniz olsun.
Gerçekten belli değil. Yoksa gerçekten söyleriz.
Evet.
Oğuzhan Koç, Demet ne zaman nerede istiyorsa jestinin ardından neden evlilik tarihi alamadıklarını da açıklıyor hemen.
Bir yandan da onun dizisi var, yeni başlıyor.
Evet, şimdi...
Ee, benim bir albüm projem var vesaire. Biraz işlerimizle, güçlerimizle ilgili takvimsel henüz hakikaten hiçbir şey planlamadık yani.
evet, Çünkü biliyorsun set yoğunluğu aşırı oluyor. O yüzden onların arasına böyle sıkıştırmak istemediğimiz için doğru bir Rahat bir zamanda yapmak istiyoruz.
Demet Özdemir başarılarının meyvesini bir bir topluyor. Yeni dizisi için uluslararası bir dijital platformla anlaştı güzel oyuncu.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok sağ olun.
Ne zaman çekimler başlayacak? Senaryo tam bitti mi artık aşaması?
Valla tam tarih de belli değil ama kısa zamanda deniyor bana da. Çok fazla bilgi de veremiyorum Akif. Yoksa her şeyi anlatacağımı çok iyi biliyorsun.
İstiyorsanız ona da sizin uygun gördüğünüz zamanda. Hani ne zaman müsaitseniz ona göre seti. Tamam. Abi bize tarihlerinizi yazın.
Sizin albüm hazırlıklarınız ne alemde peki Oğuzhan Bey? Hazır Demet Hanım setlere başlayacakken siz de stüdyoya kapanayım dediniz sanırız.
Ben de Mayıs'ta bir küçük bir mini albüm peşindeyim. Evet.
Kaç şarkılık olacak?
Ya normalde on beş on altı şarkılık dev bir şey yapacaktık. Dedik ki sonra onları bölelim ve taksit taksit paylaşalım. Öyle bir karar aldık. Bakalım inşallah herkes beğenir.
Peki bu on beş şarkının içerisinde kendi yazdığınız şarkılar da var.
Hepsi benim yazdığım şarkılar.
Hepsi. Demet Hanım'a yazdığınız şarkılar.
Akif şunu unutuyorsun. Ben asla başkalarının yazdığı şarkıyı söylemem.
Yeni albümünüzün kliplerinde sevgiliniz Demet Özdemir'e de rol vermeyi düşünüyor musunuz?
Kısmet. Bize tarih verin. Bize tarih verin. Ee, mekan söyleyin. Tamam, yirmi üç Ağustos. Düğünün ertesi günü değil mi? Doğru.
Bu yolculukta hep beraberiz. Tabii ki fikirleriniz çok önemli.
Beraber bir klipte oynayıp.
Aklımızda bir şey var olursa, kabul etse ne güzel olur, harika olur. Bakalım, kısmet.